Kaplumbağa, Fil ve Kartalın Dostluğu. Bir zamanlar bir ormanda yaşayan üç arkadaş vardı. Bunlar kaplumbağa, fil ve kartaldı. Kaplumbağa yavaş ama sağlam adımlarıyla toprağın üstünde ilerlerken fil büyük gövdesiyle nehirlerde serinlerdi ve kartal da gökyüzünde özgürce kanat çırparak dolaşırdı. Bir gün ormanda tüm canlılar neşe içinde oynarken büyük bir yangın çıktı. Alevler hızla yayılırken tüm hayvanlar korku içinde kaçışıyordu. Kaplumbağa, fil ve kartal da paniğe kapıldılar. Kaplumbağa yavaş adımlarıyla ilerlerken alevlerin arasında kalan hayvanları gördü. Hemen kartala seslendi. "Kartal, yükseklerden su alabilir misin?" Kartal hemen gökyüzüne yükseldi ve bir nehir bulup suyu koca kanatlarıyla alıp getirdi. Fil ise büyük gövdesiyle yanan ağaçların arasından geçerek suyu alevlere doğru taşıdı. Kaplumbağa da nehirden su taşımaya başladı. Üçü bir araya gelerek yangını söndürdüler ve diğer hayvanların da kurtulmasını sağladılar. Yangın söndükten sonra ormanın diğer hayvanları kaplumbağa, fil ve kartala minnettarlıkla yaklaştılar. Onların birlikte çalışması ve dayanışması herkese örnek oldu. O günden sonra ormanda hep birlikte yaşadılar ve birbirlerine karşı sonsuz bir dostlukla bağlı kaldılar.